Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Gününüz hayır ola, cumanız mübarek ola. Şimdiye kadar benzin fiyatları daha çok hani çekmemiştim. Şimdi benzin fiyatlarını çekeceğim. Bakalım bir depo yaklaşık ne kadar eder, bunu onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bakalım şimdi dolduracağız. Mouse full ha. Full. Normal, tamam. مشكلة tasvir müşkile niye? Merve otur. Şimdi depo, bir depo yaklaşık 20 dolara doluyor. 20 dolarımız Türkiye'de şu anda neredeyse iyi para. Bir depo 40 litre oldu. 28. Benim depo doldu. Yani depo yaklaşık 40 litre benim. 200 Türkiye parasıyla 260 250 TL'ye dolmuş oldu. Yani buranın dinarıyla 30 dinar, dolarla yaklaşık 20 dolara bir depo dolmuş oldu. Ah, gününüz hayır olsun. Şimdiye kadar kullandığım en pahalı benzinler son bir yılda burada acayip pahalılaştı benzin. Hani taksiciler benzinden dolayı zaten fiyatını da arttırdılar. Onun için şu anda LPG'ye yöneldiler. LPG bir nevi daha ucuz, yani Türkiye parasıyla neredeyse 3,5-4 TL'ye LPG, 1 litre LPG doldurabiliyorsunuz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.